Herkese merhaba. Navapp Yazılım'dan Semih Yazıcı ben. Bugün Dynamics365BusinessCentral'da liste ekranlarına filtre ekleme ve kendi görünümlerimizi oluşturma hakkında size bilgi vereceğim. Bunu yaparken de daha önce kullandığımız RTC Client, yani Windows Client'takini de göstererek aradaki farkları anlatacağım size. İlk önce RTC'den başlayalım. 2018 ve önceki sürümlerde bir liste ekranında, şu an ben satıcı ekranındayım. Filtre vermek istediğimizde şu sağ taraftaki filtre alanını genişleterek bu bölümde bir filtre ayarlaması yapabiliyordum. Mesela konum kodu sarı depo olanlar, yellow olanlar diye bir filtre verdiğimde hem listem daralıyordu. Aynı zamanda da şu satıcıların üstüne klikleyip görünümü farklı kaydet diyerek sarı depo satıcıları deyip bunu ana sayfama veyahut da yine rol merkezimdeki başka bir menünün altına ekleyebiliyordum. Tekrar kapatıp açtığımda da eklemiş olduğum ana sayfamda bu görünümü oluşturabiliyordum. Artık Business Central'da 16 sürümde Windows Client olmadığı için bir uygulama üzerinden programı kullanacağınız için veyahut da bir web client üzerinden programı kullanacağınız için bu işlemin nasıl yapıldığını BusinessCentral tarafında anlatacağım. Bunun için öncelikle yine şeye geliyorum. Satıcı üstünden anlatacağım. Satıcılar kısmına. BusinessCentral bana satıcı listemi açtı. Burada filtreler artık yukarıda değil, sol tarafta, şu görmüş olduğunuz bölümde oluşuyor. Bunun için de şu filtre bölmesini gizle veya filtre bölmesi göster adımlarını kullanabiliyorsunuz. Burada artık görünümler ana sayfanıza değil, mevcut satıcı listesinin içindeki görünümler adımına, yani bu filtreyi açmış olduğunuz kısma oluşuyor. Burada tümü diye bir seçenek var. Tümüne kliklediğinizde her zaman bütün listeyi görebiliyorsunuz. Ama siz kendiniz bir görünüm eğer oluşturmak isterseniz biraz önce RTC'de yaptığımızı burada da yapalım. Şu bölümde bakın listeye göre filtreleme diye bir kısım var. Buraya kliklediğimde bir artıya basarak filtre alanımı açıyorum. Ben yine konum kodunu seçtim. Konum kodu için hangi değeri? Sarı depoyu seçeceğim. Yine yellow seçtim. Bakın ekranım filtre. Filtreyi bu şekilde ekrana uygulayabiliyorsunuz. Eğer bunu da bir görünüm olarak kaydetmek isterseniz şu tümünün yanında bir disket adımı oluştu. Farklı kaydet. Farklı kaydete klikliyorum ve sarı depo satıcıları adını veriyorum buna. Bu işlemi yaptığımda bu filtreli ekrana BusinessCentral bir görünüm oluşturdu ve bunu da şu filtre bölümüne sarı depo satıcıları olarak kendisi ekledi. Bundan sonra yine satıcı listesinde bir arama yaparak geldiğimde şu an yaptığım gibi eğer sadece sarı deposu olarak seçilmiş olan satıcıları görmek istersem bu bölümde sarıyı işaretlediğimde sarı depo satıcıları olarak süzdüğüm liste karşıma gelecek. Eğer tüm listeyi görmek istersem burada tümü adımını kullanabiliyorum. Bir de bu filtrelerde değişiklik yapmak isterseniz veya daha önce oluşturmuş olduğunuz bir görünümü silmek isterseniz farz edelim Blue depolar filtresini ben silmek istiyorum. Bu görünümü iptal etmek istiyorum bu bölümden. Blue depoların üstüne klikledikten sonra şu Blue depoların yanında bir 3 nokta işareti var. Daha fazla seçenek göster şeklinde. Buradan kaldır dediğimde bu görünümü tamamen kaldırabiliyorum. Veya da filtrelerde bir değişiklik yapmak istersem bu bölümde de değişikliği gerçekleştirebiliyorum. Listelerde filtre verme ve görünüm kaydetme işlemlerini Business Central'da bu şekilde yönetebiliyorsunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.